Hepinize merhabalar. Uzunca bir zaman sonra tekrar karşınızdayım. En son seçimlerden önceki hafta birlikte olmuştuk yayında. Seçimler sonrası özellikle bayram tatili öncesi o bir haftalık zaman diliminde sert piyasa hareketlerinin olduğunu gördük. Endekste uzunca zamandır hep bahsettiğimiz bir aralık vardı. 8400 ile hatta 8800 ile 9400 aralığı. Bu 9400 seviyesinin kırılmasıyla bayramdan önce takas avantajının da getirdiği bir destekle bir miktar yabancı alışı da vardı o dönemde. Endeks 9400'ü kırdı ve 9800'lere kadar hızlı bir hareket yaptı. 9800 seviyesi önemli bir dirençti. O dirençte takıldı ve bayram tatiline o şekilde gittik. Tabii bayramdan önce hızlı hareketin bayramdan sonra bir miktar realize edilmesi söz konusuydu. Farklı platformlarda belirtmiştik. Bayram tatili esnasında Orta Doğu'daki bazı gelişmelerin, işte İran-İsrail gerginliğinin de etkisini bahane ederek bir miktar düzeltme içine girdiğini görüyoruz. Salı günü itibariyle endeks 9548 seviyesinde kapattı. Şimdi 9400 daha önceki o direnç noktamız şimdi destek seviyesi bizim. Bu desteğin üzerinde 9400-450 aralığının üzerinde kalıyor olması bist100 için olumlu. Tabii bu seviyede birkaç gün tutunması lazım. Bu birkaç gün eğer tutunabilirse yönün tekrar ben yukarı olacağını 9800 hatta o seviyede kırıldıktan sonra çok uzun olmayan bir süre içinde 10.500'lere doğru hareket edebileceği düşüncesindeyim. Yani genel olarak endekste önümüzdeki dönem için olumluyum. Tabii bulunduğumuz konum itibariyle jeopolitik riskler her zaman için Türkiye açısından olacak, piyasada mevcut olacak. O jeopolitik riskleri de alım için fırsat olarak değerlendirmek lazım. Dediğim gibi 9400 seviyesinde tutunursa önümüzdeki dönemde yukarı hareketler olabilir. 9400'de tutunamazsa nereye kadar gelir? Ben çok fazla bir geri çekilme olacağı düşüncesinde değilim. 9150-9200 seviyelerine doğru kısa süreli bir geri çekilme olabilir. Oralardan tekrar tepki yapma gayreti içinde olacağını düşünüyorum. Neden bu düşüncedeyim aslında onu da söyleyeyim. Son dönemde bir miktar yabancı alışlarını, özellikle seçimden önce yabancının satışı olmasına rağmen seçimden sonra yabancı alışlarını gördük. Birincisi bu. İkincisi Haziran ayı itibariyle gri listeden çıkma durumu söz konusu olabilir. Bunun bir beklenti yaratması söz konusu olacak. CDS'lerde hızlı bir hareket yok yukarıya doğru. Evet, yani 300 seviyelerinde takıldı. 300'ün altına gelmiyor belki ama yukarıya da CDS'ler gitmiyor. Ekonomi programında çok büyük bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani seçim öncesi uygulanan politikaların seçim sonrası da hem para politikasının hem de maliye politikalarının devam ettiğini aslında bize gösteriyor. Burada bazı vergi artışları gelebilir. Salı günü itibariyle gün sonuna doğru bir haber de geldi. Lokanta ve kafelerde yiyecek ve içecek sunulan yerlerde %8 olan KDV %10'a, %18 olan KDV de %20'ye yükseltiliyor. Bu tarz vergisel haberleri göreceğiz. Biraz daha kemer sıkmaya dönük haberleri göreceğiz. Bu zaten yabancı yatırımcının istediği, daha doğrusu ekonomide uygulanması gereken adımlardan biri. Evet, yük belki bizim sırtımıza binecek ama bu yüksek enflasyonu bir şekilde bertaraf etmek için bazı acı tedbirlerin de olması gerekiyor gibi. Daha önce de söylemiştim. Kredi kartlarıyla da ilgili gelişmeler önümüzdeki dönemde olabilecektir. Genel olarak endeksle ilgili bu şekilde yorum yaptık. Sektörlere bakarsak ben bu geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini az önce söylemiştim. Burada işte bu Orta Doğu'daki gerginlikten en fazla etkilenen neydi? Havacılık sektörüydü. Havacılık sektöründeki sert geri çekilmeler yine alım için fırsat. Yaz döneminde özellikle bu havacılık sektörünün olumlu rakamlarını büyüyerek devam ettiğini görebiliriz. Zaten Ramazan bayramında da bu hareketi, havacılık sektöründeki olumlu hareketi görmüştük. Bunun önümüzdeki dönemde, yaz döneminde de devam etmesi muhtemeldir. Yine perakende sektörü, enflasyon bir süre daha yüksek kalacak. Perakende sektöründeki hareketin ben devam edebileceği düşüncesindeyim. En azından bir miktar o perakende sektörü portföylerde bulunmalı. Burada da hangisinde seçici olmak lazım? Migros ve Şok gibi hisseler belki ön plana çıkabilir. BİM biraz daha geri planda kalabilir. Finansalları açısından bunu söylüyorum. Dolayısıyla bir de fiyat rekabeti açısından işte Şok gibi bazı perakende hisselerinin, şirketlerinin biraz daha avantajlı olduğu görülüyor diğerlerine göre. Bu da satış rakamlarını artıracaktır. O nedenle bunu özellikle belirteyim. Otomotiv tarafına baktığımızda otomotivde evet Ocak ve Şubat rakamları çok iyi geldi. Mart da kötü değildi ama Nisan'dan itibaren özellikle kredi mekanizmasındaki sıkılaşma ve yavaşlama otomotiv sektörünü olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle elinizde eğer otomotiv hisseleri varsa yukarı hareketler esnasında onlarda kar almak lazım. Çok ciddi bir geri çekilme olmadığı takdirde de otomotiv hisselerinden bence kısa süreli olarak uzak durmak lazım diye düşünüyorum. Gıda hisseleri önümüzdeki dönemde yine olumlu olmaya devam edecek. Bankacılık sektörü çok hareketliydi geçtiğimiz dönemde. Özellikle bayram öncesinde bankacılık sektöründe hızlı hareketler oldu. Hatta şöyle 30 günlük bankacılık endeksinin %28'in üzerinde prim yaptığını görüyoruz son 30 günde. Ama salı günü itibariyle de bankacılık endeksi %4 civarında geri geldi bir günde. Bu bir realizasyondur benim düşüncem. Dolayısıyla bu bankalar önümüzdeki dönemde az önce bahsetmiş olduğum işte o endeks yapısı içinde endeks giderken bankalar yine yabancı tarafından alınacaktır. Yabancıların ilgi göstereceği hisselerden olacaktır, sektörlerden olacaktır. Burada da ön plana çıkan iki tane banka, Akbank ve Yapı Kredi. Bu bankalarda zaten son dönemdeki hareketlerin de bu iki banka öncülüğünde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben bu bankalarda da düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceği düşüncesindeyim. Ama son 30 günde öne çıkan sektörlere baktığımızda işte az önce de söyledim, bankacılık %28 prim yaptı. İletişim %16, mali endeks %12, sigortacılık %11, ulaştırmada %10 civarında prim yapmış. Yani BIST 30 ve BIST 100'ün üzerinde getiri yaratan sektörler bunlar. Şimdi bu sektörlerde geri çekilme olursa bir miktar daha o primlerini eğer geri verirlerse portföylere dahil edilebilir diye düşünüyorum. Buradan altına geçmek istiyorum. Altın tarafına baktığımızda Amerika'da enflasyon biz bayram tatilindeyken beklentilerin üzerine geldi. İşte 3.4 beklenirken yıllık enflasyon 3.5'a yükseldi. Enflasyonun yüksek olması demek faiz indirimlerinin ötelenmesi demek. Haziran, Temmuz gibi bir faiz indirimi beklentisi vardı Amerika'da. Bu Eylül'e, hatta belki daha sonrasına sarkmış gibi görünüyor. Belki de hiç faiz indirimi olmayabilir. Önümüzdeki dönemki enflasyon ve istihdam rakamları burada yine takip edilecek. Böyle bir ortamda faizlerin canlı duracağı beklentisi olan bir ortamda altının onsunun geri gelmesi beklenir. Ama dünyadaki işte jeopolitik riskler ve bazı diğer sebepler dolayısıyla altında ciddi bir geri çekilme görmüyoruz. Yani ons tarafına baktığımızda 2300 seviyesi önemli bir yerdi. 2300 çok hızlı kırıldı. 2400'lere kadar geldik. Bugün de 2382 dolar seviyelerinde şu anda altının onsu. Yani 2400 seviyelerine yakın yerdeyiz. Yani buralardan ne olur? Altını olumsuz etkileyecek gelişmeler olmasına rağmen çok fazla düşmüyor. Demek ki yukarı hareket potansiyeli yüksek diye yorumlayabiliriz. Burada ben 2600'ler, eğer orası da geçerse 2900'lere doğru önümüzdeki dönemde altın onsunda bir hareket olabileceği beklentisindeyim. Doğal olarak gram altında buna paralel hareket edecek. Burada size bir de şunu belirtmek isterim ben. Eğer gram altına paralel hareket eden bir ürün almak istiyorsanız işte borsada işlem gören BYF'lerden alabilirsiniz. Nedir bunlar? Z Gold gibi, GLD TRF gibi borsa yatırım fonlarından, BYF'lerden alabilirsiniz. Bir de altın sertifikası var Darphane'nin altın S1. Şimdi bunların hangisini almak lazım? Bunlar gram altına paralel hareket ediyor. Hangisini almak lazım? Şu aşamada baktığımızda altın S1'in ve GLD TRF'nin olması gereken fiyatın %3 civarında üzerinde olduğunu görüyoruz. Ama Z Gold primli değil. Dolayısıyla bunu ben Twitter'da da yazmıştım bugün. Eğer GLD TRF ve altın S1 pozisyonunuz varsa onları Z Gold'la değiştirmek şu anda makul gibi görünüyor. Eğer yeni alacaksanız da hani hangisinden alayım derseniz Z Gold almanız daha primsiz olduğu için sizin lehinize olacaktır. Tabii burada yine karar sizindir ama rakamlar, olması gereken rakamlar ve mevcut piyasadaki rakamlara baktığınızda böyle bir fark var. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Kısaca bugün hafta ortasında bu şekilde bir yayın yaptık. Eğer sorularınız olursa ve bana ulaşmak isterseniz alttaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra çekeceğimiz yeni yayınımızla karşınızda olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.